merhaba. Bugün 17 Ekim Perşembe. Ben Faruk Çalışkan. Mahreç Dünya Podcast'ını dinliyorsunuz. Çin'in Tayvan'ı fiilen kuşattığı büyük çaplı tatbikat geride kaldı ama bölgede tansiyon yükseldi. Pekin'deki Anadolu Ajansı muhabiri Emre Aytekin var bu yayında. Emre katıldığın için teşekkür ediyorum. Caydırıcılık, gövde gösterisi... Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik içeride ekonomiyi canlandırmaya çalışırken Çin devleti hayvan etrafında neden şimdi bu yola başvuruyor? Merhaba Faruk abi, iyi yayınlar dilerim. Evet, sizin de söylediğiniz gibi Çin ordusu bu hafta başında Çin ile egemenlik ihtilafı içinde olan Tayvan'ın çevresinde Tayvan adasının çevresinde bir askeri tatbikata e, başladığını e, duyurdu. E, pazartesi şafak saatlerinde başlayan e, askeri tatbikat e, akşam saatlerine kadar sürdü. E, tatbikatı e, Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun Tayvan'ın bölge, bulunduğu bölgeden e, sorumlu olan Doğu Cephesi Komutanlığına bağlı birlikler e, yürüttü. Burada kara, hava, deniz ve roket güçlerinden unsurlar tatbikata katıldı. Tatbikat sırasında Çin ordusu adayı kuzey, güney ve doğu yönlerinden çevreleyerek adeta ablukaya aldı. Tatbikat Tayvan'ın kritik limanlarının bulunduğu şehirlerine blokaj oluşturacak manevralara sahne oldu. Tayvan Savunma Bakanlığı bu tatbikat süresince Çin'e ait, ada çevresinde Çin'e ait 125 savaş uçağı, 17 savaş gemisi ve 17 sahil, sahil güvenlik gemisinin e, tespit edildiğini bildirdi. Bu 125 e, savaş uçağından e, 90'ı e, Tayvan boğazında da iki tarafın e, etki alanlarını sınırladığı varsayılan orta çizgiyi geçti. Ve Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi ilan ettiği e, sahada uçtu. Yani burada agresif... Aynı zamanda e, manevralarla e, bir saldırı, e, taarruz e, mesajı e, veren tarzda e, manevralar yapıldı. Çin'in e, Lioning savaş gemisi katıldı e, tatbikata. Özellikle doğu tarafında e, adanın e, kuzeydoğusuna e, konuşlandı e, uçak gemisi harp filosu ile birlikte ve böylece e, bir e, orada bir blokajca e, destek verdi. Zaten bütün uçuşlarda aslında uçak gemisinden e, doğu tarafından e, yapıldı. E, tatbikat Tayvan lideri, e, Tayvan'daki hükümetin lideri e, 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 Lai Ching-te'nin e, 10 Ekim'de ulusal günde e, yaptığı bir konuşmaya tepki olarak yapıldı. Ee, Lai Ching bu ulusal gün e, konuşmasında e, e, Pekin'in temsil ettiği Çin Halk Cumhuriyeti ile e, Tayvan'daki hükümetin devamını olduğunu e, ileri sürdüğü, e, Çin Cumhuriyeti'nin birbirinin boyundurunda olmadığını, dolayısıyla Çin Halk Cumhuriyeti'nin Tayvan'ı temsile hakkı olmadığını Tayvan'ın kendi egemenliği olduğu e, yolunda değerlendirmelerde bulundu. Çin tarafı bu değerlendirmelere çok sert tepki gösterdi ve tatbikatın da aslında bu yorumlara tepki olarak yapıldığı Tayvan'ın bağımsızlığını savunan unsurlara güçlü bir caydırıcılık oluşturmayı amaçladığı kaydedildi. Emre, Çin ve Tayvan arasındaki anlaşmazlık tarihe dayanıyor ama biraz izah gerekiyor. Tayvan liderinin konuşmasının bu kadar pekinde tepki doğurması bir başka açıklanması gereken konu e, neler oluyor? Evet yani buradaki dinamiği anlamak için aslında Çin-Tayvan anlaşmazlığının tarihine bakmamız gerekiyor. E, İkinci Dünya Savaşından e, ki Japon işgali'nin sona ermesinin ardından Çin'de bir e, iç savaş meydana gelmişti. Mao Zedong önderliğindeki komünistler ile o sırada Çin'de hükümet olan Chiang Kai-shek liderliğindeki Milliyetçi Parti veya bir diğer adıyla Komün tank güçleri arasında bir savaş yaşandı ve 4 yıl süren bu savaşın sonunda komünistler galip geldi. Milliyetçiler ise Çin'in o sırada ordusu ve bürokrasisi de olan partizanlarla beraber bu Çin'in güneyindeki Tayvan adasına rica ettiler. Komünistler 1949'da Başkent Pekin'i başkent ilan ederek Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan ettiler. Bu böyle olunca da Tayvan'daki Milliyetçi Parti güçleri, Komintak güçleri de Çin'de 1912'de kurulan Çin Cumhuriyeti'nin adada devam ettiğini ileri sürerek Burada bir geçici hükümet kurdular. Bu dakikadan itibaren bir temsil sorunu, bir egemenlik sorunu Çin'de baş gösterdi. Tayvan ile Tayvan adasında bulunan milliyetçilerle Çin anakarasına hakim olan komünistler arasında bu egemenlik mücadelesinin ilk yıllarında 1940'lardan 1950'lere kadar olan süreçte Birleşmiş Milletler'de Çin'i ee, Tayvan'daki hükümet temsil etti ancak daha sonra 1960'lardan itibaren e, ve 70'lerde çok sayıda ülkenin e, diplomatik tanıma ilişkisini e, Taipei, e, Tayvan'daki Taipei hükümetinden e, Çin anakarasındaki Pekin e, hükümetine kar, kaydırmasıyla e, Komünistler, e, Çin Halk Cumhuriyeti, Çin'in e, bir e, meşru e, hükümeti olarak e, görülmeye başladı. Yani burada bir egemenlik ihtilafı zaten 2. E, Dünya Savaşı'ndan sonra 20. yüzyılın ikinci yarısı süresince devam ediyordu. E, fakat son dönemdeki artan gelişmelerde yeni bir e, dinamiğin ortaya çıktığını yani askeri gerilimde yeni bir dinamiğin ortaya çıktığını gördük. Bu da e, çok partili bir rejime sahip olan e, Tayvan'da e, Demokratik İlerici Parti, ee, olarak bilinen siyasi hareketin iktidara gelmesiyle e, Çin'in e, Tayvan'a yönelik agresif tutumunun ...arttığını görüyoruz son 10 yıl içerisinde. <laughs> Bunda e, şu etkili, e, e, milliyetçilerle e, komünistler arasında bir egemenlik ihtilafı e, var demiştik. Bir egemenlik mücadelesi var demiştik. Bu mücadelenin önü, özü aslında Çin'i kim temsil edecek? Yani Çin'in bütününü e, siz mi temsil ediyorsunuz, biz mi temsil ediyoruz mücadelesiyle. Ancak bu Demokratik ilerici Parti adı verilen siyasi hareket... ...bu Çin'in bütününü temsil etme iddiasından daha uzak bir politika yani yalnızca Tayvan'ın egemenliği, Tayvan'daki nüfusun ve Tayvan'ın kendi müstakil egemenliğini öne çıkaran bir siyasi hareket olarak öne çıktı. Tabii bu da Pekin'in tepkisini çekti. Tayvan'ın bağımsızlığına yönelik bir girişim olarak gören Pekin yönetimi son dönemde ada üzerindeki askeri baskıyı arttırma yoluna gitti. Söylem olarak da adanın Çin ile yeniden birleşmesi için gerektiğinde güç kullanımını dışlamayacağını vurgulamaya başladı. Dünyada ciddi bir küresel soğuk savaş var. Bir tarafta Rusya ve Çin önderlik ediyor. Diğer tarafta Washington, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın önemli bir bölümü de yanında Ukrayna'da Rusya savaş başlattığında herkes Çin'in Tayvan sorunu, Tayvan meselesiyle e, benzerlik kurmaya başlamıştı. Pasifik'te, Uzak Doğuda şimdi Çin'in tansiyonu yükseltmesi e, nelere yol açabilir? E, ne tür dengeler var orada? Aslında söylediğiniz gibi yani Tayvan sorunu e, Çin'in e, ABD ile ee, jeopolitik rekabetinin arttığı ve aslında bir yani küresel bir hakimiyet mücadelesinin arifesinde ve belki de hatta içinde olduğu bir dönemde bir yumuşak karnı gibi bir e, pozisyon e, ortaya çıkardı. E, çünkü e, yani böyle bir durumda e, bir küresel e, egemenlik mücadelesi içerisinde e, Çin gibi bir e, e, büyük gücün hemen yanı başındaki küçük bir adaya dahi. Ee, ve aynı milletten insanların yaşadığı bir adaya hakim olamaması e, burada bir onun yumuşak karnı e, gibi e, görünüyor. Fakat öte yandan Çinliler özellikle Çin'deki merkezi hükümet e, bunu aynı zamanda Tayvan'ı bir e, Çin'in ulusal direnişinin bir e, sembolü bir mefkuresi e, olarak konumlayarak da aslında bundan böyle bir milliyetçi güç... Birleştirici güç e, çıkarmayı da e, umuyorlar. Dolayısıyla aslında hem bir yandan bir zafiyet gibi hem de öte yandan bir e, güç, birleştirici bir e, kuvvet devşirmeye çalışıyorlar. E, diğer yanda tabii Tayvan'da, müstakil olarak Tayvan'a baktığımızda, Tayvan aslında çok önemli hem küresel olarak, küresel ekonomi açısından hem de bölgesel, Açıdan çok önemli bir ekonomik merkez konumunda bulunuyor. E, malumunuz dünyadaki çiplerin ki çipler çok önemli e, bir e, teknoloji yani bugün Kullandığımız aletlerden bilgisayarlardan cep telefonlarına elektrikli araçlara e, harp sistemlerine kadar her şeyin temelini oluşturan çiplerin üçte ikisi yani dünyadaki bütün üretimin üçte ikisi e, bu Tayvandaki dökümanelerde yapılıyor hatta ileri teknoloji çiplerde ise bu oranlar yüzde doksanlara kadar e, çıkıyor dolayısıyla buradaki e, çip tedavi bakımından teknolojik olarak da hem dünya açısından e, hem de bölge açısından önemli bir konumda bulunuyor. E ee, tabii bir diğer faktör de sizin de dediğiniz gibi küresel güç dengeleri içerisinde ABD'nin tutumunun e, ne olduğu. ABD aslında e, Çin'i tanımakla birlikte yani resmi olarak e, Pekin yönetimini tanımakla birlikte Tayvan'la da gayri resmi, informal ilişkilerini e, sürdürüyor. Öte yandan ee, tarihsel olarak da Tayvan'ın kendini savunmasına yani bu Çin'le ihtilafında Tayvan'ın kendi sav kendini savunmasına destek verme taahhütü bulunuyor. Nitekim askeri yardımlardan silah satışlarına kadar askeri ilişkilerini, askeri satışlarını hala Tayvan'la sürdürüyor. Ancak buradaki bir ihtilafa, buradaki bir çatışmaya dahil olma konusunda Washington yönetiminin e, tavrında bir e, bilerek bir belirsiz e, unsur e, olduğu görülüyor. Buna e, ABD siyasetinde, ABD politikasında stratejik muğlaklık adı veriliyor. Yani e, acaba ABD bir kendi askerini e, Tayvan'ı savunmak için e, ortaya koyabilir mi? Kendisi böyle bir savaşa örneğin Çin eğer Çin e, ana karasındaki güçler Tayvan'a saldırdığında kendisi buna müdahil olabilir mi? Böyle bir e, e, şey, böyle bir konuda kesin bir netlik ortaya konulmaması buradaki muğlaklığı arttırıyor. Ukrayna konusundaki paralelliklere gelince aslında Ukrayna meselesi, Ukrayna Savaşı Çin açısından çok öğretici bir öğretici bir durum oldu. Çünkü Ukrayna Savaşı'ndan önce burada bir artık Çin'in bir hamle yapmak üzere olduğu, Tayvan'ı ele geçirmeye yönelik bir hamle yapma yapmak üzere olduğuna ilişkin bir hava hakimde hem bölgede hem de dünyada. Ancak Kur'an Savaşı'nın bağlaması, başlamasından itibaren Çin dünya ülkelerinin özellikle Batı bloğunun Rusya karşısındaki birleşmesine özellikle yaptırımlarla ve diğer tedbirlerle Rusya karşısında bir e, birlik oluşturabildiğini görünce e, burada biraz daha ihtiyatlı bir e, tutuma gitti ama ihtiyat demek şu değil yani burada bir çatışmadan kaçınma değil ama çok daha fazla askeri hazırlıklarını arttırdığını e, gördük. Askeri e, konuşlanmasını arttırdığını gördük ve fakat bir e, savaş söylemlerinin çatışma söylemlerinin e, daha e, kısıldığını e, Pekin'in söylemlerinde e, gördük. Çin'in Tayvan sorunu, Çin ile Tayvan arasındaki anlaşmazlık ve Tayvan sorununun hem küresel anlamda hem bölgesel anlamda çatışmaların ve çatışmalara ve sürtüşmelere gebe bir sıcak nokta olmayı sürdüreceğini öngörebiliriz. Anadolu Ajansı'nın Pekin muhabiri Emre Aytekin'e çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.